13 yıl sonra bir ilk. Türkiye-Mısır tatbikatı Yunanistan'ı korkuttu. Dostluk Denizi adı verilen tatbikatla 13 yıl sonra ilk kez ortak deniz tatbikatına imza atan Türkiye ile Mısır'ın birlikteliği Yunanistan'ı panikletti. Türkiye ile Mısır, 13 yıl aradan sonra ilk kez ortak deniz tatbikatı düzenliyor. Milli Savunma Bakanlığı, Dostluk Denizi adı verilen tatbikatların 22-26 Eylül tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de yapılacağını açıkladı. Tatbikatlara Türk fırkateynleri, hızlı saldırı gemileri, bir denizaltı ve F-16 savaş uçaklarının yanı sıra Mısır Deniz Kuvvetleri birimleri katılacak. 25 Eylül'de ise iki ülkenin donanma komutanlarının da gözlemci gününe katılması bekleniyor. Yunanistan'da endişe. Türkiye ile Mısır'ın yakınlaşması Atina'da endişelere neden oldu. Yunan basını, 13 yıl sonra bir ilk ifadeleriyle gelişmeyi manşetlere taşıdı. Kathimerini gazetesi, Türkiye-Mısır ortak tatbikatı bölgede dengeleri değiştiriyor yorumunu yaptı. To Vima ise tatbikatı beklenmedik bir sürpriz olarak nitelendirdi ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki stratejik planlarını zora sokabileceğini yazdı. İlişkilerde tarihi dönüm noktası. Türkiye-Mısır ilişkileri, 2013'teki askeri darbe sonrası kopma noktasına gelmişti. Ancak 2023'te atılan adımlarla iki ülke ilişkilerini normalleştirme kararı aldı. Karşılıklı büyükelçiler yeniden atandı. Son dönemde liderler arasındaki temaslar sıklaştı. Özellikle İsrail'in Gazze saldırılarına karşı ortak tavır alınması dikkat çekti. Doğu Akdeniz'de yeni denge. Ankara ile Kahire arasındaki bu askeri işbirliği, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin elini güçlendirirken, Yunanistan'ın yalnızlaşma korkusunu da artırdı. Yunan basınına göre tatbikat, Türkiye'nin bölgedeki stratejik köprülerini güçlendirdiğinin açık göstergesi oldu.